Selamun Aleyküm kardeşlerim. Ayrıca barış üzerinize olsun. Allah rızası için Doğrular kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır görüşemedik. Bu kısa bir video olacak. Sizi sadece bilgilendirmek amacıyla normal videomuza inşallah başlayacağız ve bu pazartesi, önümüzdeki pazartesi bir tane normal videoyla artık yayınımıza tekrar başlayacağız Allah'ın izniyle. Niye sizlerden uzak kaldık? 6-7 hafta. Korkmayın kardeşlerim, bir hastalığımız yok çok şükür Allah'a. Bir sıkıntımız da yok. Sadece kanalımız da kapanmadı. Sadece 5-6 haftalığına şehir dışına çıkmam gerekiyordu bir iş için. Ve son 1-2 hafta kala bir video yayınlayacaktım aslında ama en son gün biraz aceleye geldiği için zaman bulamadım. O yüzden video yapamadım. Bu videoyu kısa bir video yapacağım. Sadece sizi bilgilendirmek amacıyla inşallah tekrar yayınımıza, tebliğimize, cihadımıza pazartesi başlayacağız Allah'ın izniyle. Dediğim gibi herhangi bir sıkıntı yok çok şükür. Kanalımız da kapanmadı. Sadece biraz uzak kaldık ve sizi bilgilendiremedik maalesef. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu arada pazartesine kadar videomuzu yapana kadar da yorumlarınıza bakacağım. Allah'ın izniyle yorumlarınızı da okuyup cevap vermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Lütfen Kur'an'ı okumayı da unutmayın.